Bir kez daha merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza tekrardan hoş geldiniz demek istiyorum. Bugün e, sizlerle birlikte sevgili değerli e, boğa etkili arkadaşlar için gündem okuması yapacağım. Sevgili yükselen ay burcu ya da kendi burcu boğa olan herkese niyet ediyorum. Tarihler vererek gidelim, gündem enerjilerini okuyalım. Bakalım sevgili boğalar, boğa etkili arkadaşlar nasıl bir döngü sizi bekliyor? Tabii ki bir boğa niyetine de dinleyebilirsiniz. Hani aklınızda kişi, çevrenizden bir insan, sevdiğiniz bir boğa, onun için de niyet edebilirsiniz. Şöyle bir başlayalım. Bakalım neler göreceğiz, birlikte inceleyelim. Ölüm kartı, Kupa Prensi, Değnek Şövalyesi ve Değnek Beşlisi. Beğenen, yorum yapan, kanala abone olan herkese niyetimizi alıyoruz. Ve hemen şöyle başlıyoruz. Şimdi sevgili boğa etkili arkadaşlar, burada bir kere çok açık ve net bir hesaplaşma zamanı, bir hesap verme zamanı tarzı bir durum görüyorum. Lakin bu sizler için değil. Daha ziyade burada özellikle sizler adına baktığımızda vaktinizi çalan, yanlışlar yapan, haksızlıklar yapan ve aslında yavaş yavaş da e, hatta bazılarınızın çoktan hani hayatından çıkmış insanlardan bahsedebiliriz ya da tek bir kişiden veya çıkmak üzere olan insanlardan da bahsedebiliriz. Hani kolektif bir açılım, tabii ki kendinize göre alın. Şimdi sevgili e, boğa etkili arkadaşlar, size yanlış yapan, yanlış yapmasa bile yapması gerekeni yapmayarak belki de vakit kaybınıza neden olan e, kişiler aslında gerçekten çok önemli hesaplar vermek zorundalar. Özellikle bu kesimden birkaç kişi e, ciddi boyutlarda sağlık problemleri, ciddi boyutta maddi olsun manevi olsun sıkıntılar yaşayacak. Ve aslında baktığımızda onların verdiği hesap döngüsüne sizler de tanıklık edeceksiniz. Yani aslında şunu söyleyeceksiniz. Ya benim üzerimden mutlu oldun veya bana haksızlıklar yaparken sen hayatına mutlu devam edeceğini sandın. Ama gerçekten bak, senin için de hesap verme zamanı geldi. Ve aslında burada gerçekten size haksızlık yapan insanların bilhassa bu etkiyi kendileri tabii ki alabilir ama demin de söyledim. Kolektif bir açılım, daha ziyade çevrelerinden bu etkiyi alacaklar. Yani tabii ki Allah korusun, kimsenin kötülüğünü istemek doğru değil. Ama baktığımızda size yaptıkları yanlışların onların çevresinden çıkacağını görüyorum. Kimilerinin çocuğundan, kimilerinin partnerinden, annesinden, babasından, yaptığı işten, sevdiği kişilerden, herhangi bir şekilde burada sizin haricinizde bu arada yanlışlar yaptığı, haksızlıklar yaptıkları farklı insanlar da var.
Ve aslında tüm bunların hesabını verecek diyebilirim. Ee, örneklendirirsek bir patronunuz vardır, yanlış yapmıştır, batar, vergi problemi çıkar, hapse girer. Bir ex partneriniz, aklınızda kişi vardır, yanlışlar yapmıştır, e, çevresinden vurulur. Kendisi de haksızlık yaşar, düşer, e, sağlık problemi yaşar. Tabii ki Allah gecinden versin. Ve aslında burada ölüm kartı ve değnek beşlisi kartı ile birlikte kendi içlerinde kimsenin onlara veremeyeceği zararları kendileri bulacaklar. O yüzden bu dönemlerde birazcık daha yakın çevrenizde bulunmuş, belki hala bulunan insan, insanların düşüşlerine tanıklık edebilirsiniz. Hatta şöyle bir durumdan bahsedeceğim sevgili boğa etkili arkadaşlar için. Özellikle kalbi kötü olan, kötü niyetli olan, e, farkında olmadığınız insanlar da düşecek. Yani tek bir kişi tabii ki sizin hani aklınıza biri, birileri geliyordur. Ama onların haricinde mesela iyi sandığınız bir komşunuz, eşiniz, dostunuz öylesine bir insan da düşerse bilin ki onda da bir art niyet var. O yüzden burada baktığımızda art niyetlerin, negatif enerjilerin düşecek oldukları bir döngü kapıyı çalmak üzere diye düşünüyorum. Bunun haricinde sevgili boğa etkili arkadaşlar, burada e, sizlerde tabii ki olacağını sanmıyorum ama yakın çevrenizde çok zengin, e, çok ünlü bir insan varsa onların da yine e, bu dönem düşüşleri sizi şaşırtabilir. Yani bu dönem hep aslında düşüş haberleri, kötü etkiler alan insanlar, bunlarla ilgili haberler alacaksınız. Ama şu açıdan hiç üzülmeyeceksiniz. Ya tanımadığınız, çok samimi olmadığınız insanlar olacak, şaşıracaksınız, çok üzülmeyeceksiniz. Ya da gerçekten bunu hak ettiğini düşündüğünüz insanlar olacak diyebilirim. Bunun haricinde baktığımız zaman sevgili e, boğa etkili arkadaşlar, bu aralar sizlerin değnek şövalyesi ve değnek beşlisiyle yakın çevreye karşı bir küslük, bir kırgınlık, bir uzaklaşma, kendi kabuğuna çekilme, bu tarz etkiniz olur. Hani farklı etkileri de söyleyelim. Gündem enerjileri okuması yaptığımız için birazdan tarihlerde paylaşacağım. Ve kırgınlıklarınız olabilir. Bunun haricinde Kupa Prensi kartı ile birlikte aslında sevgili boğa etkili arkadaşlar tabii ki değnek beşlisiyle de birazcık alıngan olabilirsiniz, alınabilirsiniz, kırılabilirsiniz. Bu tarz etkileriniz de yine gündem içerisinde söz konusu olabilir diye düşünüyorum. Burada aslında baktığımızda herkesin düştüğü bir dönem gibi gözükebilir ama sizler hani maddesel alanda söylemiyorum ama manevi olarak çok önemli bir e, sürpriz alacaksınız. Çok önemli bir hediye alacaksınız, bir adım alacaksınız. Gerçekten değer verdiğiniz bir insandan olabilir. Maneviyatınızı, modunuzu, ruh halinizi, duygularınızı aktive edecek e, bir insan tarafından olabilir. Gayet güzel bir hediyeymiş, sürprizmiş. Bu aralar birazcık daha bunlara karşı da açık olmanızda fayda var diye düşünüyorum.
Bunun haricinde bazı boğa etkili arkadaşlar da aslında bu dönemde şunu yapacak. Hayatlarına bir tempo gelecek. Bu tempoya ayak uyduramayan, uzun süredir pasif kalan, belirsiz kalan süreçlerini sonlandıracak. İlişki olur, mahkeme süreci olur, farklı süreçler olur. Artık netlik kazanma döngüleriniz ve süreçlerde hızlanma etkileri de olacak. Bu dönem e, sevgili boğa etkili arkadaşlar en tahammül, en böyle hani okey diyemeyeceğiniz şey aslında çocukça tavırlar olacak. Bu dönem baktığımız zaman boğaların zaten genel ağır vakur bir tavrı vardır. Çok fazla çocuksu insan ya da tek bir çocuksu, çocukça hareketler yapan, olgun davranmayan, profesyonellik içermeyen alanlara sırt döneceksiniz. Ve aslında bu da sizlerin hayat kalitesinin artmasına büyük oranda, büyük anlamda destek sağlayacak diyebilirim. Hemen şöyle devam edelim. Bakalım daha fazla gündem enerjilerinde neler olacak? Çok önemli mesajlar aldık. Aslında çok yerine oturan mesajlar. Şöyle iki kart birlikte geldi. Bunları da alalım. Ee, aslında güzel ermiş kupa dörtlüsü, kupa beşlisi, asılan adam ve değnek dokuzlusu. Şimdi burada aslında boğa etkili arkadaşlara şunu söyleyeyim. Moraliniz, motivasyonunuz iyi olsun. Bu aralar e, sizlerin aslında baktığım zaman böyle bir kendi kısmetini kapatma ihtimaliniz olduğunu görüyorum. Çünkü ister istemez burada aslında asılan adam kartı ile birlikte bir kurban psikolojisi yaşayabilirsiniz. Kupa beşlisi, kupa dörtlüsü, ermiş kartıyla böyle kendi kabuğunuza çekilebilir. Hayata karşı bir moralsiz, motivasyonsuz hissedebilirsiniz. Ama baktığımızda aslında gayet güzel etkiler alacağınız ve fırsatların önünü de kapatmamanız gereken bir süreç. Çünkü burada aslında sizler için ölüm kartı gelse de hiçbir şey bitmiyor. Aslında baktığımızda birçok insan için hayatının belki de devam etmesinin güç olacağı günler ortaya çıkacak. Ama sizlerde böyle bir durum söz konusu olmayacak diyelim. Şimdi bu etkili arkadaşlar burada bir iyileşme durumu var. Sizin olur, yakın çevrenizde olur. Rahatsızlığı olan, işte kırıktır, çıkıktır. Bu tarz durumları olan arkadaşların iyileşmeleri olacak. Bizler de geçmiş olsun diyelim. Gündemde bir iyileşme, daha iyi hissetme, bu tarz etkiler var. Bir de aslında bunun haricinde baktığımız zaman e, boğa etkili arkadaşlara şunu söyleyeceğim. Gözünüzün önünde çok iyi bir fırsat var. Bakın bu çok iyi bir insan olabilir, çok iyi bir durum olabilir. Ön yargılı yaklaştığınız veya çok böyle istemediğiniz, yüreğinize hoş gelmeyen bir şey olabilir. Lakin bu etkili arkadaşlar şunu söyleyeyim. Bu dönemde dedim ya birazcık insanlardan uzaklaşacaksınız. Fırsatları da fark etmeye başlayacaksınız. Bir şeylere karşı gözünüz daha da net bir şekilde açılacak diyebilirim. Bunun haricinde sevgili boğa etkili arkadaşlar bu dönemde küs olduğunuz biri varsa onunla barışma, hatta aranızın kötü olduğu bir insan, belki de yukarıda bahsettiğimiz kişilerden biri bir fayda e, sizlere sağlayabilir şaşırtıcı şekilde. Yine bunları da tanıklık edebilirsiniz.
Burada baktığımızda boğa etkili arkadaşlar çok büyük sırlar bu dönem yine yukarıda söyledim, açığa çıkabilir. Çok şaşıracağınız olaylara da tanıklık edebilirsiniz diyelim. Artık birazcık daha tarih almak istiyorum. Para sekizlisi, tılsım sekizlisi, değnek üçlüsü, güneş kartı ve değnek onlusu kartı. Şimdi bu dönem birazcık şunu belirleyeceksiniz. Ben bana yük olan insanları yük ederek, yük olan, fayda sağlamayan durumların içerisinde bulunarak bu hayatı kendime bundan <laughs> sonrası için zindan mı edeceğim? Yoksa güneş kartı tarotun en olumlu kartıdır. Değnek üçlüsüyle birleşerek evet bu dönemi aslında bir iki ayı sancılı geçireceğim. Belki maddi, belki manevi ama önüme bakmayı bileceğim. Geleceğe yönelik çok güzel hedeflerim var. Gerçekten iyi etkiler alacağımı da biliyorum şeklinde düşünebilirsiniz. Bu aralar sevgili boğalar hem kafanız yoğun olacak, dolu olacak, sürekli çalışacak. Hem de bunun haricinde mental e, yorgunluğun haricinde fiziksel olarak da kendinizi e, çalışır, çabalar, çok büyük emekler verir bir e, pozisyon, vaziyet içerisinde bulabilirsiniz. O yüzden hani bu tarz etkilere karşı da hazır olmanız, e, nazır bulunmanızda da fayda var diyelim. Hemen e, aslında şunu da son olarak söylemek istiyorum. Bu aralar sevgili boğa etkili arkadaşlar, el beceriniz çok yüksek. Girin yemek yapın, e, bir şeylerle ilgilenin, bir şeyler inşa edin, tamiratla uğraşın. Yani gerçekten elleriniz bu aralar çok becerikli. Bunu da kullanın demek istiyorum ufak bir anekdot olarak. Şimdi bilenler bilir, ben her zaman net olmak ve tarih vermekten yanayım. Ama baktığımızda sevgili boğa etkili arkadaşlar artık Eylül ayındayız. yirmi sekiz Ekim tarihine kadar çok da uzak bir vade değil. Tüm bunları tecrübe etme ihtimaliyle karşı karşıya kalacaksınız. Karşılaşacak olduğunuzu düşünüyorum. Hemen şöyle devam edelim. Bakalım boğa etkili arkadaşlar nasıl, bu kartlar ne tarz mesajlar, etkiler verecek? Birlikte incelemiş olalım. Evet, kararsızlık, karar vermekte zorlanma, ikilemler, verdiğin karardan kolay cayma, dengesiz tutumlar. Bu aralar dengesizliğe tahammülünüz yok ama çok düşünerek e, ve tam da iki kartın ortasına geldi. Demin söylediğim gibi gitsem mi kalsam mı, affetsem mi affetmesem mi, yapsam mı yapmasam mı, bu insanları geride bıraksam bırakmasam mı? Bunları düşüneceksiniz ve yukarıda söylediğim olumsuzlukları yaşayan, tecrübe eden pek çok kişi geri dönecek. Onları hayatıma alsam mı almasam mı? Onlar için üzülsem mi üzülmesem mi? Binlerce aslında ikileminiz olabilir.
Çok güzel dönüşüm kartı, olduğundan başka bir duruma evrilme, ruhsal olgunlaşma ve değişim, bir dönemin sonuyla birlikte yeni bir dönemin başlangıcı. Tam aslında enerjinize sağlık cuk oturdu. Yeni bir döneme başlıyorsunuz. Kendinizde değişiyorsunuz. Hayatınız, içerisinde bulunduğunuz enerjileriniz, süreciniz de büyük oranda değişiyor ve dönüşüyor diyelim. Hemen bir kart daha alıyorum. Bekleme kartı, olayların zamana bırakılması, süre tanımak, acele etmemek, ummak. Geri çekilip aslında bekleseniz bile, negatif düşünmeseniz bile taşlar e, yerli yerine oturacak diye düşünüyorum. Kıymetli değerli boğa etkili arkadaşlar için hemen şöyle farklı bir desteden destek almak istiyorum. Bakalım sevgili boğalar, yükselen ay burcu boğa olan arkadaşlar konuşma kartları neler söyleyecek? Ee, çok önemli bir karttır. Çok faydalı bir e, karttır. Bakalım e, bunlar ne diyecek? Bu arada bunlar aklınızdaki kişilerden sizlere, sizlerden onlara mesaj ileten ya da evrenden size mesajlar ileten kartlardır. Bilmeyenler için açıklayalım. Bu birinci kartımız. Üç tane seçeceğim. Bu ikinci kartımız. Şu da üçüncü kartımız olsun. Üçüne de niyet edebilirsiniz ya da sadece bir tanesini seçebilirsiniz. Veya iki tane, ama yorumlarda lütfen yazalım. İkinciyi seçiyorum, üçle biri seçiyorum, sadece ikiyi seçiyorum. Bu tarz yorumlar totem etkisi sağlar. Enerjileri artırır. Şöyle kartlarla kısaca sizleri baş başa bırakalım. Sonrasında e, bakalım neler göreceğiz. Birlikte inceleyelim. Seçimlerimizi yaptıysak, niyetlerimizi aldıysak şöyle birinci karta bakalım. Hak etmediğin şeyler yaşattığım için üzgünüm ama benim de hak etmediğim birçok şey oldu. Yanlış yapan yanlışı buluyor. Sizin de gördüğünüz üzere kimsenin ahı kimsede kalmıyor. Benden yapamayacağım şeyler isteme, tutamayacağım sözleri vermek istemiyorum. Yanlış insanlar, yanlış durumları lütfen hayatınızın merkezine koyup vakit kaybetmeyin. Kaçın, kurtulun. Yani bu kadar söyleyeyim. Üçüncü kart, ben her zaman burada da özel açımda da dürüstlükten yanayım. Seni kırdığım için çok üzgünüm. Böyle olmasını istemezdim. Çok pişmanım. Pişman olacaklar diyelim. Yorum yapan, beğenen, kanala abone olan herkese şifa olsun.